Müslüman ailelerin Noel kutlaması kişinin inancına, kültürüne ve dini hassasiyetlerine bağlı elbette. Bu konuda farklı görüşler ve yaklaşımlar bulunmakta. Ben sizlere bu konuyu Noel pazarını gezerek hem Viyana'daki bu Noel pazarını göstererek hem de Müslüman ailelerin bu konudaki görüşlerinden ve kendi görüşlerimi aktararak anlatmak istiyorum. Dini, kültürel ve çocuklar ve sosyal çevre açısından bu konuyu ele almak istiyorum. Şöyle ki dini açıdan, dini perspektif açısından İslam'da Noel elbette e, kutlanmıyor. Hristiyanlıkla ilgili bir, bir dini bayram ve Müslümanlar tarafından tabii ki kutlanması hoş görülmüyor. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa önemli bir peygamber olmasına rağmen İslam'a göre Hazreti İsa bizim de bir peygamberimiz olmasına rağmen İslam'da Hazreti İsa'nın doğum gününün kutlandığı ile ilgili bir bilgi bulunmadığı için Müslümanlar bu konuda hassas davranıyorlar. Dolayısıyla Müslümanlar Noel'i bir dini bayram olarak elbette görmüyorlar. Kültürel açıdan Noel özellikle Batı ülkelerinde dini bir kutlamanın ötesinde aslında bir kültürel etkinlik olarak da görülüyor. Mesela burada da çok dindar olmayan Hristiyanlar veyahut da Hristiyanlığı kabul etmeyen birçok e, Batılı da Noel zamanları e, Noel pazarlarını geziyor. İşte Noel'de yapılması gereken kutlamaları bir kültürel bayram gibi kutluyorlar aslında. Ee, Müslüman aileler bu kültürel yönü benimseyerek komşularıyla ve arkadaşlarıyla dayanışma göstermek amacıyla bu dönemde bir araya gelip etkinliklere katılan Müslüman aileler de bulunmakta. Peki bu durum çocuklar ve sosyal çevre açısından nasıl? Dini açıdan İslam'da tabii ki Noel Hristiyanlıkla ilgili bir bayram olduğu için Hazreti İsa'nın doğumuyla ilgili de dinde, İslam dininde herhangi bir açıklama ya da kutlanmasıyla ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için ya da genel olarak peygamberlerin doğum günleriyle ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için Müslümanlar bu konuda elbette mesafeliler. Ee, Noel e, Hristiyanlığın bir bayramı olarak görülüyor.
Ee, tabii ki Hazreti İsa Müslümanlar için de önemli bir peygamber. Hatta bu konuda öğrencilerimden de sıkça sorular alıyorum. Ee, madem İsa bizim de peygamberimizse neden kutlamayalım diye e, çok fazla baskılanan çocuklar da bu tarz sorularla geliyor. Ee, kültürel açıdan baktığımızda e, Batı'da e, aslında Noel e, dini bir bayramın ötesinde kültürel bir e, etkinlik olarak da kutlanıyor. Kültürel bir etkinlik, bir gelenek haline gelmiş. Yani dindar olmayan insanlar da burada Noel etkinliklerine katılıyor. İşte e, gerekli kutlamaları yapıyor. Biz de ki tıpkı işte e, Ramazan'da oruç tutmayıp bayramı kutlayanlar gibi burada da bir kültürel etkinlik haline gelmiş aslında Noel. Ee, çocuklar ve sosyal çevre açısından baktığımızda Noel, biraz önce de söylediğim gibi çocuklardan bu şekilde sorular gelebiliyor. Madem İsa bizim de peygamberimiz, neden kutlamayalım gibi açısından. Çünkü çocuklar için bu dönem cazip olabiliyor. Bu süs çatafat, bu süslemeler, işte bu döneme ait tatlar, hediyeler, özellikler çocuklar için cazip olabiliyor. Çocuklar, bazı birçok aile çocuğuna hayır bizim bayramımız değil deyip kestirip atabiliyor. Gerekli açıklamayı yapmadan. Bu da çocuklarda aslında özentiye de sebep olabiliyor. Bazı çocuklar direkt kabul edebiliyor. Hatta daha doğrusu lise dönemindeki çocuklar bu konuda tabii ki daha bilinçliler liseye geldiklerinde bu konularda tabii ki kimlik, kültürel, dini açıdan kimin neye ait olduğunu ayrıştırabiliyorlar. Fakat ilkokul dönemindeki çocuklar, kreş dönemindeki çocuklar henüz bu um, ayrımı yapamıyorlar. E, yapmalılar mı? O da ayrı bir soru tabii ki. Um, tabii burada da aileler farklı farklı görüşlerdeler. Yani bazı aileler bu konuda çocuklarının e, etkinliklere katılmasında, e, kutlamasında herhangi bir e, şey görmüyorlar. Fakat bazı aileler daha katı olabiliyor. Noel konusunda katı olan ailelerin gerekçesi genellikle Ebu Davud'dan nakledilen kim bir topluluğa benzemeye çalışırsa o da onlardandır hadisi. Ee, E, fakat bizler şöyle olabilir diye düşünüyorum. Din e, pedagojisi açısından baktığımızda bu dönemlerde çocuklarımıza bu dönemleri daha doğrusu bir fırsata çevirerek kendi inançlarımızı, kendi kimliğimizi, kendi bayramlarımızı daha güzel anlatabilir. Ee, bu katılımları da çocuklarımızın bu tarz etkinliklere katılımlarını da engellemeyerek diğer kültürü, dini öğrenmesine de vesile olabiliriz. Ve böylelikle belki de daha çok yardımlaşmayı, hoşgörüyü, farklılığı da çocuklarımıza aşılamış oluruz diye düşünüyorum. Kökenleri anlatma açısından da bir fırsat olabilir bu zamanlar. Farklılıkları görmek aslında çocukların ufuklarını açar. Noel zamanlarını denge ve hassasiyet açısından fırsatı çevirebilmek adına bu dönemleri hani daha çok onlar gibi kutlamaktan ziyade iyilik yapmak, yardımlaşmak, birlik içinde olmak, hoşgörü göstermek gibi değerleri ön plana çıkarabiliriz. Ayrıca kendi dini bayramlarımızı da güçlü bir şekilde kutlayarak çocukların kendi kimliklerini öğrenme fırsatını da bu şekilde yakalamış olabiliriz. Mesela Noel pazarlarında bu şekilde paten kayma yerleri de var. Tabii ki bu da e, işin bir parçası. Çok katı olan aileler belki buralara dahi çocuklarını götürmüyorlar. Fakat bu konular çocuklar arasında sıkça konuşuluyor, okullarda sıkça konuşuluyor ve emin olun tahmin ettiğimizden ziyade, yani bizim korktuğumuzdan ziyade çocuklar okulda birbirleriyle dini bayramlar, etkinlikler, ibadetler, e, dini içerikler hakkında çok daha fazla e, alışveriş içerisindeler. Çok daha bilinçliler. Eğer baskılanmamışlarsa tabii ki. Ee, yine söylediğim gibi Müslüman ailelerin Noel'i kutlayıp kutlamaması tabii ki tamamen kendilerinin inançlarına ve tercihlerine bağlıdır. Eğer bir Müslüman aile Noel'de bulunacağı etkinliklerin dini değil, kültürel bir boyutta olduğunu düşünüyorsa bu etkinliklere tabii ki katılabilir, kültürel bir boyutta düşünerek, ameller niyetlere göredir diyerek. Ancak bu süreçte tabii ki kendi kimliğimizi, inançlarımızı muhafaza etmek de önemli. Yani tamamen Aa, biz buradayız, yapacak başka bir şey yok diyerek kendi bayramını, kendine ait olan inançları güçlü bir şekilde e, kutlamazsak bence o zaman sıkıntı.
Um, tabii ki hassas olan ailelerin düşüncesi hani tevhid inancından uzaklaşıp onlara benzemek, tevhid inancından uzaklaşmak korkusu var. Bu da evine çam ağacı almazsın veyahut da yirmi dört Aralık tutup da Hazreti İsa'nın doğum günü diye, o da bizim peygamberimiz diye tutup da bu etki bayramı dini bir boyuta taşıyarak kutlamazsın. İşte o zaman asıl kültürel ve dini erozyon olur. Ee, onun haricinde kimi neye ait olduğunu bilerek yola devam etmek en mantıklısı diye düşünüyorum. Öğrencilik yıllarımdan bir örnek vermek istiyorum. Ben Viyana'ya geldiğimde, öğrenci olarak geldiğim yıllarda Noel pazarına dahi gelmiyordum. Hani burada gezmenin dahi, yani onlara katılmak, onlarla birlikte olmak, onlarla sevinmek diye düşünerek Noel pazarını dahi gezmemiştim. Günah olduğunu düşünüyordum. Fakat yıllar içerisinde tabii ki yani çok da haz vermiyor sana, çok da aham şaham gelmiyor. Çünkü sen bu kültürde büyümemişsin. Fakat çocuklarımız açısından baktığımızda olay daha farklı. Benim için bu bir anlam ifade etmeyebilir ama burada doğmuş büyümüş bir çocuk için gerçekten çok çok farklı. Ee, sınıfta arkadaşından ayrı olmak istemiyor. Bu kültür her yıl bunu görerek büyüyor. O yüzden çocuklarımızda anlamak çok önemli diye düşünüyorum. Ve doğru, güzel bir şekilde, güzel bir dille anlatmak çok çok önemli. Ee, dini kayma, kimlik kayması yaşamamaları adına. Ee, hatta bu konuda e, sonradan Müslüman olan Avusturyalıların, Almanların e, Noel zamanları içlerinde o kıpırtı olduğunu kendileri anlatıyorlar. Çok normal, çok insani bir şey bu. Yani konuları öğrencilerime anlatırken gayrimüslimlerle Peygamber Efendimizin sosyal ilişkilerinden örnek vererek anlatmaya çalışıyorum. Ee, bu şekilde konu daha iyi anlaşılır elbette. Çocuklar zaten o kadar güzel olayın farkındalar ki. Sen onlara mesela Aa, onların bayramlarını kutla, hediye ver gibi bir şey söyleyemezsin. Dahi böyle bir şey teklif dahi edemezsin. Çünkü şey diyorlar zaten direkt, onlar bize Ramazan bayramımızda, Kurban bayramımızda hediye mi getiriyorlar ki biz onlara verelim diyorlar. Tabii ki bunlar lise öğrencileri. Ee, haklılar. Çok da kendilerini kaptırmıyorlar olaya. Fakat işin tadını da çıkarıyorlar. Saygı, sevgi, hoşgörü çerçevesinde, onlarla barış içerisinde ve kendi ihtiyaçlarımızı da, çocuklarımızın ihtiyaçlarını da göz önüne alarak bu konuyu da problem olmaktan çıkarabiliriz.
Ee, çok fazla abartmaya, bu konuda çok fazla da günah şöyle böyle diyerek çocukları da korkutmaya ve e, yaptıkları şeyden e, suçlu hissetmemelerine e, sebep olmamız, vesile olmamız gerekiyor. Çünkü çocuk ailesi farklı düşünüyor, kendisi farklı, okul arkadaşları farklı düşünüyor. Olunca bir suçluluk hissi oluyor çocukta. Bence bunu vermemek gerekiyor. Tabii ki yavrum arkadaşlarına gidebilirsin. Fakat doğruyu, gerçeği, gerçek kendi kimliğini, dinini güzel şekilde anlattığınız zaman hiçbir sorun olmayacaktır inşallah. Dini hassasiyet konusunda Hristiyanlardan elbette çok ayrıştığımız konular var. Ee, birçok aile e, dindar olmasa dahi yani etkinlik olarak kutluyor ve bu da bir kültürün bir parçası haline geliyor. Ee, birçok öğretmen, birçok aile de bu şekilde görüyor zaten Noel'i e, veyahut da Noel pazarlarını veyahut da bu dönemlerdeki yapılan etkinlikleri. Ee, öyle olunca burada doğmuş büyümüş bir çocuğu e, bu tarz durumlardan tamamen günah diye geri çekmek aslında yaşadığı kültüre yabancılaştırıyoruz da çocukları. Yani olayın, e, konunun e, elbette çocuk detayını, e, her ailenin e, dini hassasiyetleri, dine bakışı elbette farklıdır. Hristiyanların da o şekilde. E, burada yaşayan tüm Batılıların hepsi tabii ki dindar Hristiyan değil. E, veyahut da yirmi dört Aralık'ı bir ibadet olarak, bir dini içerik olarak değil de bir etkinlik olarak görüyor. Bu tabii ki bu kültürün bir parçası haline geliyor. Burada doğmuş büyümüş çocuklar için de eğer bundan mahrum kalırsa e, veyahut da bundan e, tamamen dışlanırsa, hiçbir etkinliğe katılmazsa e, aslında kültürden haberi olmuyor. İçinde yaşadığı topluma yabancılaşıyor. İçinde yaşadığı topluma yabancılaşan bir çocuk da o toplumda e, çok da etkili olamıyor, söz sahibi olamıyor. Çocuk da bir kimlik arayışı içerisinde oluyor. Yani burada doğmuş, büyümüş, arkadaşları başka şeyler yapıyor, ailesi evde başka bir şey söylüyor. Çocuğun kültürden haberi yok. Tamamen farklı günah olduğunu düşünüyor. Dini hassasiyetler dolayısıyla hiçbir şekilde kültürü tanımıyor. Ee, bu konuda bence bilinçli olmamız gerekiyor. Yani çocukları bu, bu kadar da bu işin e, yani günah diyerek tamamen geri çekmek de çok doğru değil.
Kültüre yabancılaştırmamak gerekiyor. Burada doğacak, büyüyecek, burada hayatına devam edecek. Fakat bu kültürden tamamen uzak olacak. Bu da yabancılaştırıyor. Elbette ki okul başarısını, buradaki yaşantısını etkiliyor. Kendini de iyi hissedemiyor. Ama kendini iyi bilse, kendi özünü, kendi kültürünü, dinini güzelce tanısa, diğer kültürleri de iyice tanısa, aslında öyle olunca hoşgörüsü de artıyor çocukların, özentileri de olmuyor. Asıl tanımayan, insan tanımadığına hayranlık duyar. Tanımadığı zaman hayranlık duyuyor. Ama işin bilincinde olan hiçbir çocuk, hiçbir aile e, o şekilde değil elbette. İnşallah çocuklarımıza bu bilinçte, e, bu doğrultuda örnek olalım. En güzeli bu. Neyi ne için yaptığımızı, nasıl yaptığımızı bilerek bilinçli bir şekilde hareket edelim. O zaman ne dini ne kimlik kargaşasına mayız inşallah. Burası da böyle Rathaus belediye binasının önünde ki Noel pazarı. Ne kadar uzaklaştırırsanız, ne kadar bize yasak, <laughs> bize doğru değil, sakın yapma derseniz o kadar cazip gelecektir. Fakat bir gelip gezse, bir görse, etkinliklere katılsa olayın büyüsü tamamen çözülecektir. Evet, atlı karınca da zaten buranın klasiklerinden. Sadece çocuklar değil, yetişkinler de atlı karıncaya biniyor. Mesela burada fotoğrafı olmayan çocuk yoktur. Müslüman olsun, Hristiyan olsun, olmasın. Herkesin muhakkak burada bir çocukluk hatırası, bir fotoğrafı muhakkak vardır. Ha bir de bu Noel zamanlarında evlerde her yerde bir vanilya kokusu, kek dedikleri, keksi dedikleri işte kurabiyeler pişiriliyor. Tüm mesela kreşler öyle kokar, okullar o şekilde kokuyor.